Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte meyve yakalama challenge oynayacağız. Arkadaşlar bu arada ellerimiz bağlı.
Hiçbir şansımız yok yani, yakalayamayacağız elimize.
Tabi. Arkadaşlar altta kalan meyvelerimiz de var. Ama biz onları yakalamayacağız. Üstteki meyvelerimizi yakalayacağız. Sadece yani ağzımızla yakalayacağız. Geçelim hadi oyunumuza. Başlasın.
Başlayalım. Kim kazanacak?
Bir şey tuttum.
Oo, evet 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 evet. Sehpaya koy, masaya koyabilirsin. Tamam, aferin sana. Süper. Hadi Yazel'cim. Hadi prensesim. Yazel çok azimlisin ama alamıyorsun.
Ben kafamı sokacağım.
Evet anneciğim. Abin en büyüğünü tuttu. Evet Yazel. Masaya. Aferin sana.
<laughs> Aha, yeni dünya ayağa kalktı. <laughs>
Bence çok eğlenceli oldu. <laughs> Yazel çok azimlisin ama bir türlü. Kaçıyorlar kızım galiba, değil mi? Anneciğim. Yazel çok azimlisin. Maşallah sana canım.
İmkansız bildiğiniz. Suyu istiyorum bildiğiniz ya.
Olmuyor galiba.
Olmuyor ama yakalayacağım.
Ama aferin, elmayı alabildiniz ya. Tebrikler.
Yakaladım ama geri gitti.
<laughs> Dilimi yakalamaya çalışıyorum ben.
Demek öyle her şey görüldüğü gibi kolay değilmiş. Değil mi çocuklar?
Evet. <laughs> Aha.
Aferin Emir.
Yakaladım. <laughs>
Süpersin.
Yakaladım. Olmuyor arkadaşlar.
Oluyor.
Olmuyor mu?
Yaparsın. Çok kolay.
Burnuma kaçtı.
Tamam, biraz daha size müddet vereceğim ve sonra sürprizleriniz gelecek. Ha, bu kadar emek verdiniz, ıslandınız falan, acıdım ben size şimdi.
Oo, aferin Mehmet sana. Yazel çok azimli ama yavrum tutturamıyor. Aferin Yazel. Tebrik ederim seni de.
Kaç tane çıkardı? Evet, yeni dünya çıkarmış.
Kızım ıslandı, saçlarından su akıyor.
Dayanacağım. Arkadaşlar yapmam lazım. Bu ödülü ben kazanacağım.
Hadi bakalım kim kazanacak. <laughs> Mehmet çok komiksin.
Ben yeni dünyayı dişlerimle aldım artık.
Zaten öyle ısıtırabilirsiniz canım. Ne yaparsanız o kabul. Sonuçta alın da.
Yakaladım ya.
Tamam, son bir tane kaldı.
Aferin Mehmet. Bakalım Mehmet doğru mu söylüyor? Evet. <laughs> Mehmet bence sen suyu içerek başlayabilirsin tekrar.
Arkadaşlar şu an yüzüm.